İki tane var her koltukta. Bir tane değil, bakın her koltukta iki tane. Arkadaşlar herkese selamlar ve sevgiler. Yine çok farklı bir otobüsle beraberiz. Öncelikle bu otobüsü bize verdiği için ben Pilavcı Otomotiv'e çok teşekkür ediyorum. Zaten onların yerindeyiz, Atak Turizm'deyiz. Türkiye'de bu araçtan hiç yok. Yani bu araçlar ihracata gönderiliyor. Mesela geçen haftalarda Temsa MD9 çekmiştik. O da ihraca gönderiliyordu normalde ama ihraç fazlası olarak Türkiye'de kalmıştı. Bu araçların iki tip versiyonu var. Şehir içi versiyonu var, bir de servis tipi versiyonu var. Aralarında ufak tefek farklılık var. Şimdi gelin aracın bir tasarımını inceleyelim. İncelerken de tabii ben bu tarz farkları sizlere söyleyeceğim. 12.3 metre bu. Bunun bir de 13 metrelik versiyonu var. Onlarda ne fark var derseniz onların orta kapısı ikili oluyor. Hani bunun kapısı zaten ortadaki kapısı tek görüyorsunuz. Onun ortadaki kapısı ikili oluyor. Tabii bu da tasarım olarak böyle biraz Maraton, biraz Safir'i andırıyor. Mesela üstteki aynalara baktığımız zaman biraz Safir'in aynalarına benziyor ama farları falan böyle tampon tasarımı işte biraz Maratonla Safir'in karışımı bir şey. Yani gördüğümüz zaman, yani şöyle baktığımız zaman bence yakışıklı olmuş. Ben bu aracın tasarımını beğendim. Yandan böyle baktığımız zaman biraz böyle Intour'u andırıyor. Yani bunun rakibi zaten Intouro, bir de Setra'nın buna benzer otobüsleri var. Onları ben ekran görüntüsü olarak koyacağım. Oradan görebilirsiniz. Ön tarafta tabii ki yağmur sensörümüzü, şerit takibimizi vesaire görüyorsunuz. Bunda radar vesaire her şey mevcut. Burada led farlarımız var. Gündüz farlarımız var arkadaşlar. Altta da yine sis lambalarımız yer alıyor. Farlar aynı zamanda mercekli. Otobüslerde böyle şeyler görmek beni sevindiriyor. Bagajına bakalım. Bunun bagajı 4 metreküp. Safir'in bagajı yanlış hatırlamıyorsam 6 metreküp arkadaşlar. Şimdi bir bagajını açayım. Ben hemen ona bir bakalım. Bagajının 4 metreküp olduğunu sizlere söylemiştim. Yani bagaj tabii ki biraz otobüsün yapısı itibariyle alçak. Bu aracın yüksekliği 3.3 metre, genişliği de 2.5 metre arkadaşını göstermişken onu da sizlere söyleyeyim. İç hacmini içeri geçişini söylerim. Şurada tabii bagajda kameralarımız var. Bunları biz MD9'da da görmüştük. Hani bunlar biraz daha dolu oluyor Türkiye'deki otobüslerin nazaran. Aracın bagajı da bu şekilde 4 metreküplük bir bagajı var. Hani bu daha çok böyle 2 saat 3 saatlik mesafeler için, örneğin İstanbul'dan Bolu'ya bence bu araç rahatlıkla gider diye düşünüyorum. Bagajı açılış biçimi de bence bizim peronlarımıza uyuyor. Şöyle arkaya doğru geldiğimiz zaman arka tasarımda <laughs> size yine bir yerden tanıdık gelecek. Evet, arka tasarım stoplar zaten Safir'den alınma. Daha çok Safir'e benziyor. Yani burayı ben Maraton'a pek benzetemedim. Burası biraz daha Safir'e benziyor. Yine üst tarafta bir kameramız var. Temsa'nın olmazsa olmazı Safir birden beri kamera var arkalarında biliyorsunuz orijinal olarak. Üst tarafta ise stoplarımız ve sinyal lambalarımız yer alıyor. Yine bunlar da led arkadaşlar. Gerçekten çok güzel yönü. Stoplar led ama şunlar normal ampul.
Keşke sinyallerde Turismo'daki gibi LED olsaydı, bence daha güzel olurdu. Şimdi arkaya gelmişken şu motoru ben bir açayım. Motor bilgilerinden bahsedeyim sizlere. Bu araçta DAF'ın motoru var. Tabii ki de ZF'nin 6 ileri otomatik şanzımanı var. Bunun bazı versiyonlarında Elazığ'ın da otomatik şanzımanı kullanılıyor. Bir de ZF'nin de manuel şanzımanı isterseniz alabiliyorsunuz. 275 kW'lık yani 350 beygirlik bir gücü var bu aracın ve 1100 Nm torkta güç üretiyor. 6 silindir bir motoru var bunda. 10.8 litrelik bir hacime sahip bu aracın motoru. Yani baktığımız zaman gerçekten çok çok güçlü bir motor olduğunu size söyleyebilirim. Onun dışında 22,5 inçlik jantlarımız var burada arkadaşlar. Jantların inçlerini de merak edenler için söylemiş olayım ben. Tekerlerimize baktığımız zaman 295, 80, 22,5 lastiklerimiz var. Continental'ın zaten üzerinde yazıyor. Onu da görebilirsiniz. Evet. Motorumun sesi böyleydi. Yani fena değil. İşte Travego'nun Euro 5'leri Euro 4'leri kadar olmasa da gayet normal. Aracın sağ tarafına geldim. Ben de sizler gibi aracı ilk defa görüyorum gerçekten. Çok kısa bir inceleme fırsatım oldu aracı. Onun dışında internetten işte broşürlerine vesaire baktım Temsa'nın kendi sitesinden. Ama görüntü olarak ben sizlerle birlikte ilk defa gördüm. Şimdi burada bir alan var ama buranın yatak olduğunu ben size söyleyemeyeceğim. Şurası her ne kadar kapalı olsa da şu taraf açık gördüğünüz gibi. Yani isteğe özel bence burası yatak yapılıyor olabilir. Çünkü pencere vesaire hiçbir şey yok. Ama burası bence isteğe özel olarak yatak yapılıyor olabilir. Ki genişlik olarak da aşırı derece dar. Hani Travego'nun 3 akslı arabalarındaki yatak kadar bir boyutu var. Yani çok da iyi değil. Çok da güzel değil. Hani buradan pek fazla yatak olmaz. Hani alacaksanız onu size şimdiden ben söyleyeyim. Burası ama biraz daha genişletilirse güzel bir yatak alanı olabilir. Hani kafayı diğer tarafa verdiğiniz zaman ayağınız burada kalırsa yine güzel bir ortam olur da ama şu şekilde boydan boya kapatılırsa burası birazcık dar. Hani genişletilmesi lazım diye düşünüyorum ben. Bu taraftan görüntüsü bu şekilde. Bagajına zaten bakmıştık. Gelin şimdi şuradan içerisine geçelim. Ön kapısı da bu şekilde boydan boya cam, alçak bir araba. Yani görüntüsü bence fena değil. Şuradan şöyle içeriye doğru geçelim. İç kısmı bence gayet geniş. Temsa'nın zaten Maraton ve Safir'le hemen hemen aynı olduğunu söyleyebilirim. Şurada bir personel koltuğumuz var. Hani çok rahat mı? Tabii ki aşırı derecede rahat olduğunu söyleyeyim ama işte 3 saatlik 4 saatlik yollara ideal olduğunu söyleyebilirim. Sağ tarafta tutamaçımız var. Şurada da bir soğutucumuz var. Bu sınıfta bir araçta soğutucu oldukça önemli. Göz de gayet derin.
Onu da söyleyeyim sizlere. Şimdi yolcu kısmına geleceğim ama önce tabii ki kokpitine bir bakalım aracın. Şu Temsa aslında kokpit tasarımını biraz daha güzel yapsa bence çok daha iyi puanlar alır diye düşünüyorum. Burada multimedyamızı görüyorsunuz. Burada aydınlatma grubumuz var. Burada flaşörümüz var. Burada kapı düğmelerimiz var. ZF şanzımanın kumandasını görebiliyoruz. Ben bunları eski Cidaro'larda falan hatırlıyorum ya. Connecto'larda da vardı bu tarz böyle. ZF'nin zaten ismi burada yazıyor. Şurada bir mikrofonumuz var. Burada bir tane göz var. Bence buraya ekran geliyor diye tahmin ediyorum ama bunda şu anda bir ekran yok. Burada da klima çıkışlarımız var ön tarafta. MD9'un klimaları çok iyiydi. Bunu da bir test ederiz sizlerle birlikte. Şu ekran tabii ki orijinal. Araç 0 kilometre, yani sonradan takılmış olma ihtimali hiç yok. Fabrikadayken takılmış orijinal olarak orada bir ekranımız var. Kameraları vesaire. Oradan görebiliyorsunuz. Bagajda arkada kamera var. Zaten az önce gördünüz sizler de. Temsa'nın klasik gösterge paneli burada yer açıyor. Bir tane bagaj açıkmış ama hangi bagaj açık? Onu birazdan bakarız. Göstergemiz var. Şurada da devir saatimiz yer alıyor. Gördüğünüz gibi araç 0 kilometre dedik. Hani kilometresini zaten görüyorsunuz. Adana'dan geldi bu araç bu arada buraya. Burada silecek kollarımız vesaire alıyor. Retarder kolumuz da burada yer alıyor. Sol taraftaki düğmelere bakacak olursak aynı rezistansı işte. Onun dışında korna ayırıcımız, ASR düğmesi, hız sabitleyicinin düğmesi, geri korna arkadaşlar. Onun dışında indirme kaldırma burada, klima kontrol ünitemiz burada, far kumandalarımız burada yer alıyor. Şurada da bir kumanda var. Bu ne derseniz şu ortadaki ekranı bununla değiştirebiliyorsunuz. Bu çok iyi olmuş. Ben bunu çok beğendim. Datımız var. 180 voltluk bir çıkışımız var. Şurada da çakmaklığımız yer alıyor. Şurada da şöyle güzel şirin bir gözümüz var. Şurada hoparlörümüz var. Bu çok önemli. Şurada bardaklıklarımız yer alıyor. Şurada şöyle bir kol dayamamız var kaptanlar için. Sol tarafta da bir kol dayaması var arkadaşlar. Yani baktığımız zaman yani burası fena değil mi? Şimdi gelin yolcu kısmına geçelim. Bir de yolcu kısmını inceleyelim. Burada tabii şoför kısmında da bir tane mikrofon var mı? Şurada bir tane şoför için mikrofon var. Geldik yolcu kısmına. Şimdi şu ön tarafta bir tane televizyonumuz var ama orta tarafta herhangi bir televizyon ben göremiyorum. Bu arada bu araç 55 artı 1 artı 1. Onu da söyleyeyim şimdiden sizlere. Şurada bir yine mikrofonumuz var. Şurada oturacak personel için. Yolcu koltukların arası bence geniş, güzel. 1.80 boyunca az önce arkadaşımız oturdu. Aracı getirenlerden sağ olsun. Gayet rahat ettiğini size söyleyebilirim ama koltuklar tabii ki biraz daha ince. O nedenle biraz daha arası iyi. Dediğim gibi bu hani böyle alayım işte İstanbul'dan Urfa'ya götüreyim falan değil. Bu böyle daha çok kısa mesafe şeyler için tasarlanmış bir otobüs. Bence çok da güzel bir otobüs. Yolcu üstü paneline baktığımız zaman ışığımız burada. Şurada personeli çağırabiliyorsunuz. Hoparlörü kapatabiliyorsunuz arkadaşlar. Hoparlörümüz burada zaten. Şurada da havalandırma çıkışımızı görebiliyorsunuz. Şimdi koltuklardan bir tanesine tabii ki oturacağız. Bir test edeceğiz. Rastgele bir tane koltuğa ben geçiyorum şöyle ortalardan. Rastgele bir koltuğa geçiyorum. Benim boyum 1.70. Diz mesafesi oldukça iyi. Dediğim gibi az önce 1.80 bir arkadaş oturdu. O da rahat etti. Ayaklığımız var burada. Şurada da tabii ki de Sehpamız yer alıyor. Şu benim çok hoşuma gitti. Burada da USB çıkışımız var. Bu bence artık tüm otobüslerde olmalı. Bir de iki tane var her koltukta. Bir tane değil, bakın her koltukta iki tane. Bu da çok güzel bir özellik. Normalde ne olur? Bir tane koltukta iki tane olur. Veya şurada ikili çıkış olur. Ama her koltukta iki tanesi gayet güzel. İkisi de 2.1 amper. Güzel ya, böyle benim gibi bol ekipmanla yolculuk yapanlar oradan şarj edebilirler. Şimdi orta kısımdayız. Orta taraf oldukça geniş. Zaten dışarıdan da kapının genişliğinden anlamışsınızdır. Orta taraf bayağı geniş. Şurada bir yatak yok. Onu size söylemiştim. Onun yerine orayı çöp kutusuyla doldurmuşlar. Şurada yine bir kameramız var. Bunlar tamamen orijinal. İç yüksekliği 2.2 metre. Şu taraf 2 metre olması lazım. Şöyle şu bir üste çıktığınız zaman direktmen 1.65'e vesaire düşüyor. Onu da söylemiş olalım arkadaşlar. Aracımız bu şekildeydi. Şimdi bir de ufak ufak yolculuğa çıkalım. Bakalım bu aracın yolculuk performansı nasıl? Yolculuğumuza çıktık. Şu anda 3 numaradayım. Yolculuğun en keyifli kısmındayım. Murat abim direksiyonda. Murat abi çok sağ ol. Teşekkür ederim çağırdığın için. <laughs> Murat abi daha önceden hatırlıyor olabilirsiniz. Onunla bir 350 videosu çekmiştik. Yine ben linki bırakacağım. Oradan da izleyebilirsiniz. 3 numaradan görüş açısı böyle. Yani aracın gidişi çok güzel. Vites geçişlerini falan hiç hissetmiyorum. Birazdan arkaya da geçeriz. Orada da biraz böyle yalıtım deriniz. Şu anda kliması en full'de çalışıyor. Valla kliması çok soğuk. Ben klimasını da beğendim. Önden de güzel vuruyor zaten kliması. Aracın kullanımı falan gözlemlediğim kadarıyla çok güzel. Hani otomobil gibi. Zaten otomatik vites. Herhangi viteste vesaire uğraşmıyorsunuz. Tam böyle şehir içi veya kısa mesafe aracı olmuş diyebilirim sizlere. Görüş açımız böyle gayet güzel. Hani ferah bir iç ambiyansı var aracın. Aracın iç kısmı epey güzel. Şöyle arkaya doğru gidelim arkadaşlar biz. Yani tabii arkaya doğru geldikçe klimamız şu an tam tepede. Burada klimanın sesi biraz çoğalabilir. Şöyle arkaya doğru gidelim. Benim amacım burada motoru sizler için birazcık test etmek. Motor sesi de aşırı bir gelmiyor. Bence güzel ya. Burası böyle arka dörtlü güzel. Ben burayı <laughs> tercih ederdim. 55 zaten orada numarasını da görüyorsunuz. Yine en arkanın da diz mesafesi bu şekilde. Yani dediğim gibi tam böyle abi. Şehir içi okul servisi olur, işte turizm taşımacılığı yapabilirsiniz. Bununla kısa mesafe gidip gelebilirsiniz. Bence gayet güzel olmuş. Şöyle arkada bir göz atalım. Ben aracı çok beğendim. Sizce araba nasıl? Yani siz mesela bu araca uygun bir iş yapacak olsanız bu aracı tercih eder misiniz? Fiyatından ötürü gerçekten çok öne çıkıyor. 1.3 milyonluk bir fiyat etiketine sahip. Hani ben aracı çok beğendim. Tamamen bir fiyat performans aracı. Bu araçlar genelde Fransa'ya gidiyormuş. Hani oraya ihraç ediliyormuş. Videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.